Bu çocukla vs yapacağım arkadaşlar. Şimdi çekeceğim. Ama ölümüne pusacağım. Yani var ya böyle hani <laughs> benden vs istediğini ağzından <laughs> burnundan getireceğim.
The blue team has scored for the first
Abi orada ne geziyorsun?
Ya.
time. Reloading! No mercy!
<laughs> Of be.
Arkadaşlar bu çocuğun yerinde olsanız siz ne yapardınız? Açıkta oynayacağım. Bu biraz sinirlendireyim bakalım tepkisi ne olacak.
Dead!
Abi olmaz ama böyle.
Killing spree for the blue team!
<laughs>
Ya abi sen böyle pusmazdın.
Ya ne bileyim böyle oynayayım dedim bugün ya. Sen de pusarak oyna.
Dead! No mercy is in the lead.
<laughs> Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bir tane takipçim var. Habire abi vs atalım mı? Vs atalım mı? Şu çocuk. Geçen arkadaşlık isteği göndermişti. İsteğini kabul etmiştim. Tekrardan 2 gündür yazıyor. Abi bir vs atalım ya. Kral bir vs atsak mı ya? Bu çocukla vs yapacağım arkadaşlar. Şimdi çekeceğim, hiç haberi yokmuş gibi bu konulardan. Ama ölümüne pusacağım. Yani var ya böyle hani <laughs> benden vs istediğini ağzından <laughs> burnundan getireceğim. Umarım keyifli bir video olur. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz. Sizlerin destekleri gerçekten çok önemli. Hepinizi valla ayrı ayrı öpüyorum, seviyorum. Şu çocuğu bir çekelim bakalım nasıl olacak mevzu. Hatta yazayım. Şu anda herhalde bilgisayar başında değil. Müsait misin yazdım. Geldiğinde herhalde cevap verir. Gelmesini bekleyelim. Adamımız yazdı arkadaşlar. Bir istek atayım. Bakalım gelsin. Ses var mı?
Ay,
Aleykümselam.
var var abi.
Reis oda kartın varsa hadi bir kur da vs yapalım seninle bir ya.
Var var.
Seni kırmayayım.
Var var. Videoya mı çekeyim?
Yok ya video değil. Kur öyle oynayalım. Tamam e-sporcu kıyafetlerini giy.
Kuruyorum abi.
Tamam hadi kur, bekliyorum, çek. <laughs> Arkadaşlar var ya vs isteyip isteyeceğine bin pişman olacak. Hani <laughs> var ölümüne ölümüne pusacağım. Bu arada yorumlar kısmına arkadaşlar ID'mi koyuyorum. Popülerlik göndermek isteyen arkadaşlar varsa popülerlik de gönderir. Şu anda 150 bin popülerliğim var. İlk 3'e girecek arkadaşları arkadaş ekleyeceğim.
Team match, let's go.
Onlarla beraber bir video çekeceğim.
Şimdi baba pus. <laughs> Ve VS isteyip isteyeceğine bin pişman edeceğim bu çocuğu. Geliyor.
The blue team has scored for the first
Abi orada ne geziyorsun?
Ya.
time! Reloading! Cover me!
<laughs> Çıldırtacağım bunu, çıldırtacağım. <laughs> Gel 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 abi orada <laughs> geziyor. Bak. Tüh.
<laughs> Abi ne yapıyorsun burada? <laughs>
Nice shot!
Hayır ya.
Olsun ya. Olsun. Gel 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 gel. <laughs> Çıldırtacağım bu çocuğu. Ne kadar sabır, ne kadar sabır.
No mercy!
Of be.
Sabrını dinliyorum <laughs> arkadaşlar. Gel gel gel.
Target down! Reloading!
Abi ne yapıyorsun orada Allah aşkına?
Hiç konuşmayın bakalım tepkisi ne olacak. <laughs> Çıldıracak. Aa gör. <laughs> Yandan gördü. Anam diye. <laughs>
Killed!
Abi çok kapalı oynuyorsun ama.
Cover me!
Ulan. Açıkta oynayacağım. Bu biraz sinirlendireyim bakalım tepkisi ne olacak.
Dead!
Abi olmaz ama böyle.
Reloading!
Ya bu olmaz ama böyle. <laughs> Beni sevdiğinden ekledim. <laughs> Ya cansın. Gel gel. Gel.
Expired!
Arkadaşlar bu çocuğun yerinde olsanız siz ne yapardınız? Lütfen yorumlara yazın. Bu çocuğun yerinde olsaydınız siz ne yapardınız? Geliyor bakalım dur.
Clear!
Killing spree for the blue team!
<laughs> Vurunca bir emoji yapacağım.
Reloading!
<laughs> Dur dur. Zıplıyor zıplıyor.
Ya abi sen böyle pusmazdın.
Ya ne bileyim böyle oynayayım dedim bugün ya. Sen de pusarak oyna.
Ha, tamam o zaman abi.
Tamam. Ama fazla pusma, tamam, biraz rushla.
<laughs>
Çünkü ilk oyunum elim ısınsın diye girdim, tamam mı? Ben böyle biraz kapalı oynayayım.
Tamamdır.
Hadi. Canım benim ya. <laughs> Yine pusamaz ki bu.
Dead!
Abi sen böyle pusmazdın. <laughs> Abi sen böyle pusmazdın diyor. Çocuk videolarımı izliyor. Abi var bir takipçimi kaçırdım ya.
No mercy!
Bana da aynı AVM mi çektiydi o. Hı?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs> Abi sen böyle pusmazdın diyor ya. Canım benim ya.
Cover me! Expired!
<laughs>
Reloading! Cover me!
Sinirleniyor yavaş yavaş, hissediyorum arkadaşlar.
Reloading!
Gel gel.
Target down!
Oo.
<laughs> Tepkisini ölçeceğim, bakalım ne olacak. Evet. Sen de kapalı oynadın ama oynayamaz. <laughs> Çıkartmasaydım keşke, mermisini bitmesini beklesin.
Oo. 5-7.
Bot musun yatıyorsun ya?
Ulan abi. Ulan abi.
Reloading!
<laughs>
Bak hele ses de vermiyor.
Nice shot!
Ses de vermiyor.
Arkadaşlar yemin ederim hiç tanımıyorum bu çocuğu.
Cover me! Killed!
Ulan abi.
<laughs> Ulan abi.
<laughs> Oy. Ama ben artık açık oynuyorum. Şimdi yorumlara hemen gelecek. Abi açık oynasan seni yenerdim diyenler olacak. Açık oynuyorum. Helal olsun lan.
İşte bu ya.
He? Gel. Şimdi o kapandı bu sefer de.
Reloading!
Helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Lan keşke goy goy yapmasaydım oynasaydım ha. En başından beri zevkli bir maç geçecekmiş. Canım bir.
Uf, helal be.
O kaskımı aldı götürdü çocuk ha ilk fight'tan. Açıktan gidiyorum, kaskım yok. Oo. GS'si var. Aa 106 vurmuşum.
Ya.
Ama çocuk çok sinirlenmiyor ya abi, böyle oynamaz, <laughs> sinirlenecekti.
Cover me! No mercy!
<laughs> Yemez oğlum.
The blue team leads with 30 seconds left. The blue team is in the lead. Cover me!
Helal olsun lan çocuğa. Like atıp yorum yazan, destek veren herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. GS'si var.
Kill!
Ulan abi nerelerden çıkıyor?
<laughs>
Reloading!
Blue team victory.
Dur çağıralım da ne diye <laughs> ne diyecek. Yazık ya. Üzüldüm valla. Dur özür dilerim. Sesin var mı?
Eline sağlık abi. Var var ya.
Eyvallah reis, senin de eline sağlık. Sinirlendin mi?
Sinir krizi. Sinirlendim de hasta olduğum için çok tepki veremedim.
Valla geçmiş olsun, ne hastalığın var.
Sağ olasın abi, grip olmuşum ya.
Valla geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin.
Eyvallah.
YouTube'a da el salla.
Sağ olasın. Ya sen ciddi misin?
<laughs>
Selamlar YouTube'a.
<laughs> Ama sinirlendin değil mi?
<laughs> Ulan, ulan ha. Ya abi sinirlendim. Büyüksün diye de tepki de veremiyorum çok. Bir şey de diyemiyorum.
<laughs> Canım benim ya. Ama videonun başında söyledim.
Öyle ya.
Yarın videoyu izlediğin zaman şey yaparsın. <laughs> Videonun başında da söyledim pusacağım diye.
Evet.
Tamam, güzel oyuncusun maşallah.
Ya bu ya.
Açık oynasaydım böyle güzel bir vs çıkardı ama sen de bir gün açık oynarız.
Tamamdır abi sağ olasın.
<laughs> Tamam. Tamam.
YouTube'a selamlar olsun buradan.
Hadi seviyorum seni.
<laughs>
Allah'a emanet ol. Hakkını helal ediyorsun değil mi?
Eyvallah ben de.
Hakkını helal ediyorsun değil mi?
Helal olsun abi. Ayıp ediyorsun, helal olsun.
Cansın. Cansın kardeşim <laughs> benim.
Eyvallah abi.
Seviliyorsun, hadi öpüyorum seni.
Sen de abi sağ olasın. Görüşürüz.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çocuk <laughs> sinirlenmiş ama istediğim tepkiler alamadım. Ama takipçim beni seviyor. Bana değer veriyor. Sizler gibi. Öyle bir ID'yi geçen gönderdiğim zaman da bayağı bir popülerlik göndermişti ve ilk arkadaşlık isteği atanlardan kabul etmek zorunda kaldım. Çünkü bu hesabın ID'sini yeni paylaştım ve açtığım gibi ilk istek atanlardan biri olduğu için yani dedim ki kırmayayım. İlk istek atan 3 kişi arkadaşlık isteğini kabul etmiştim ve bundan sonra zaman zaman arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.